Merhaba arkadaşlar. Evet. Ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişiye sorular sormaya, neler yaşadığını anlamaya, görmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizin için şunu sormak istiyorum. Sana beni sorsalar ne söylerdin diyelim bakalım aklımızdaki kişiye. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımın adına da tüm niyetlerim, açılımlarım. Dahil olmak istiyorsanız niyete, açılıma beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Evet, aklınızdaki kişiye sizin adınıza soruyorum. Sana beni sorsalar ne söylerdin diyorum. Bakalım. Evet. Evet. <clears throat> Evet. Arkadaşlar, şimdi öncelikle sizden bahsettiğinde, sizi ona sorduklarında diyor ki bana hep böyle ne yapmam gerektiğini söylemesinden rahatsızım. Beni yönetmek, bana ne yaptığımı söylemek, yönlendirmek istiyor. Bu durumda beni pek hoşnut etmiyor diyor. Fakat sevgisinden eminim. Onun sevgisini yüreğimde hissediyorum. Yani en ufak bir şüphem bile yok. Ve gerçekten de çevresine, arkadaşlarına sizden bahsediyor. Yani sizinle ilgili konuşmuyor, üstünü kapıyor değil. Burada kolektifte ayrı olanlar, ayrılanlar var. Fakat yine de şöyle düşünüyor. Yani aramızda diyor yarım kalan bir şeyler var. Yani ben evet bitmedi, evet bir yerde tıkandık. Fakat tamamen bittiğini düşünmüyorum. Yarımız biz daha toparlayabiliriz. Bir taraftan da diyor onu başkasıyla görmek sizin için yani beni çok üzer. Benim de ona karşı hislerim olmasa umurumda bile olmaz ama yani evet biz bir ara verdik belki, biraz uzaklaştık fakat benim de hislerim ona karşı daha bitmiş değil ve onun da beni sevdiğini kalbimle hissediyorum ve anlıyorum.
O benim diyor, ben ruh eşi kavramına hani pek inanmayan bir kişiydim ama ruhen aslında beni tamamlayan bir kişi. Fakat işte biraz bu yönlendirmeye, kendi söylediklerini kabul ettirmeye, onun çizgisinde yürümemi istemesinden de sıkılıyorum ve bunalıyorum diyor. Onu çok sizin için onu kırdım. Belki ağır sözler söyledim, yaşamaması gereken şeyler yaşattım. Bana bir şans verirse bunları da telafi etmek, düzeltmek de istiyorum. Fakat arkadaşlar belki aklını karıştıran bir kişi olmuş. Bu illa partner olmayabilir. Aileden, yakın bir arkadaştan, yani ya o ya biz gibi bir şeyler söylenmiş olabilir. O yüzden de iki arada bir derede kaldığını da söylüyor. Bunlardan da bahsediyor. Ama yine de sizden bahsederken size olan sevgisinin bitmediğini, sizin de ona bitmediğini, hani böyle bir tatsızlıklar olduğunu fakat toparlanabileceğini de söylüyor. Fakat bir baskı altında olabilir. Yine dediğim gibi yakın çevresinden bir kişinin veya belki bir üçüncü şahısın böyle arada sıkışmış bir vaziyette olabilir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Sana beni sorsalar ne söylerdin dedik, devam ediyoruz. Evet, bu kafa karışıklıkları bitecek. Çünkü dediğim gibi çevresine sizden bahsediyor ve olumlu olarak bahsediyor. Yaptıklarını telafi etmek istediğini, yani şu anki durumdan mutsuz olduğunu söylüyor. Yalnız ne yapacağını, nasıl bu durumu toparlayacağını bilmiyor. Pişmanlıkta yaşadığını ifade ediyor. Ve diyor ki evet, aşkımız asla yok olmayacak. Çünkü benim sana, senin bana duyguların daha bitmedi. Bunu biliyorum diyor. Çevresine de aynen böyle anlatıyor. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Sizi seviyorum.